Başla.
Hayda.
Ya. Ters yap, ters. Bak. Şöyle dön. Bas oraya.
Baba ben üstten çıkayım tamam mı?
Bir dakika, bir saniye beni bir dinler misin?
Alttan.
Bir saniye. Arkanı dön. Arkanı dön. Dön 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 dön. Dön. Ha, oraya otur. Şimdi buradan tut.
Böyle oturdum.
Tut buradan. Ha, şimdi çıkabilirsin işte.
Hadi.
Tamamdır. Ha, çökerteceksin arabayı, zıplama üstünde.
Arabayı çektim.
Yine ters inmen lazım. Ters. Karnının üstüne yat orada. Karnının üstüne yat arabanın üstünde babacığım. İyi tamam, hadi öyle in. Ha, evet. Salla ayakları aşağıya.
Baba.